Bugün sizinle beraber Forza Horizon 4 oynuyoruz. Horizon. Hemen başlayalım. Bir önceki bölümdeki aldığımız araçla oynuyoruz. Vurdum. Evet, size bir söz vermiştik. Ya bununla oynayacağım ya da trenle. Bununla. Bir daha geldi bir. Aa, bugünlerde çok hapşırıyorum. 7 kilometre diyor. İnşallah hızlı gideriz. Ne diyeyim. Ya bu aracı kullanalım da şimdi değil. Hızlı bir araç alayım. Çabuk gidelim oraya. Böyle en hızlısından. Tamam. 300 ile gidiyorum. Tamam. Bu aracı oynayacağız tabii biraz sonra da. Hemen şuraya bir gidelim.
When it is safe to do so.
Da yoldan şöyle. Keşke şimdi yola çıkaydım lan.
In 100 meters, turn sharp right.
Yola çıkalım. Şöyle yoldan gidiyoruz bakalım. Nerede gösterecek? Bana bir göster de. Çabuk gideriz herhalde ya. Daha bir de yarış yapacağız ya. Hızlı gitmem lazım. 7 diyordu. 5 kaldı. Şöyle yolu hemen kısaltalım. Çarp çarp bir şey olmaz.
Turn right.
Bakalım. Tamam. Biraz şöyle döndürmem lazım. Heh.
Turn around when it is safe to do so.
Tam dik gittiğim zaman ulaşabiliyorum.
200 meters, turn right.
Tamam, iyi böyle. Yolda daha hızlı giderdim de. Olsun, yolu kısaltmış oldum.
Calculating route.
Hemen gitmem lazım. Zaman kaybetmeyelim. Hemen. Ama hadi. Yoldan mı gitseydim? Yok. Hadi. Kendime bir soruyor. Kaçıncı soruşum?
In 200 meters, turn right.
Gerek yok. 3 kilometre diyor. Şuradan yola çıkalım. Yol daha mantıklı geldi şu an. Ya, arabayı bitirdik de olsun.
Yok yok, hemen şuradan atlayıver ya. Döndürüyor biliyor musunuz? Ben sağa gidiyorum, o sola döndürüyor. Yola döndürüyor. Sevmedim onu. 1 kilometre. 3 dakikada 7 kilometre geldim ya. Helal bana. <laughs> Oy 260. Güzel. Oo. İyi çarptım. Hemen yavaşlayalım. Hemen girelim. Tamam dur artık, dur. Dur dur dur. Hayvan dur. Tamam. Girdik. Benim adam yine oynayacak mı? Oo, benim adam yine oynuyor. Biraz takıldı oynarken. Hadi bakalım. Oo, motorcu. Benim motorum yok mu? Ben arabayla mı yarışacağım? Uy, motor. Adam güzel yaptı da. Ben arabayla, onlar motorla he. Ben de arabayla olacak sanmıştım ama ya.
Pretty good, right? I've seen you drive. Are you better than, let's say, a dirt bike? Okay.
Hemen girebilir miyim? Tamam konuş da bitsin bir hadi. Seni bekleyemeyeceğim. Hadi bakalım. Of, benim araca bak be. Aa, beni geçti. Oha, yoldayken başladım.
Don't miss the checkpoint and let's go.
Çok güzel. Gemiyle yarış var ya, onu da oynayacağım şimdi. Bir dahaki videoya. Oo, arkada pervaneler falan da var. Güzelmiş bu oyun. Önde de şey olaydı keşke. Şey motor. Neyse olsun bakalım. Bununla da geçeriz inşallah. Geçeriz ya. Bir şey yok. Ha vallahi geçtim galiba. Uy! Anam! Ne uçtuk be! Oh tabi motorlar daha hızlı basıyor benden. Öndeler he. Geliyorum arkanızdan. Allahu Ekber, zıpladık. Oy. Da bunlar benimle hep her zaman önde ya. Oy, oradan geçtiler onlar. Oy, zıpladı. Ben de istiyorum ya. Ben de istiyorum motor. Ben motorla yarışacağım sandım. Neyse bu da olur. Araba da güzelmiş yalnız ha. Oy. Motorlar önümde böyle hareket yaparken ben de.
Kırmızı, hadi hadi. Oha, millet yoldan şaştı. Aha vallahi ikinci oldum. Hadi geçeceğim seni. Çekil yolumdan. Bitti. Ve
That was amazing. I have a team of bewildered motocross riders who all turn behind the wheel of your car now.
birinciyim. Galiba. Devam et.
I'm assuming I go bike.
Birinciyim. Yes. Oo, çok güzelmiş. Bakalım yeni oyunlarımız ne çıkacak derken güzel ya.
I've done something wrong because I'm still not seeing you on the horizon.
Nüfusumuz artıyor.
While I look into this, go and teach me a lesson, will you?
<laughs> Bakalım bura ne? Uy. Çok güzel. Yeni araç, yeni harita gelmedi mi? Yapma ya. Neyse. Ha, onu da tamamladık. Hemen bir dahaki bölüme buraya geleceğiz. Sonra şuraya oynarız. Yapıyor bak böyle. Hemen değiştirelim. Şu bizim kargo, yeni çıkan kargo aracımızı alalım. Ford. Araca bin, teslim. Tamam. Hadi bakalım. Lego. Reklam olmasın da yani şimdi şey yemeyelim. Ama güzel araç ya. Kaç basıyor çok merak ediyorum. Şura dümdüz değil mi? Buraya oynamışız abla. <laughs> Dur dümdüz bir yere gidelim, hız testi yapalım. Bununla beraber.
Turn around when it is safe to do so.
Ya Allah'ını seviyorsan. Ben buradan gitsem ne olacak değil mi? Bas dümdüz. Bir şey olmaz. Bas bas. Döndürme bas. Tamam.
Recalculating route.
Uzun uzun yollar veriyor. Güzelmiş. Aracın içine hemen bir bakalım. Oo, aracın... O? Araç sağdan kullanılıyor. Biraz zor. Ama olsun. Güzel, biraz böyle ilerleyelim. Oha, 150'yi gördü araç he. Yo, 148 şu an. 150. 153, 155. 160'ı gördü araca bak. Hadi 170'i görür mü derken ben dönmeyeceğim ha. Dimdik gideceğim ben ya. Allah Allah, Allah Allah. Şuradan zaten kendi kendine dönecek.
Yani sürekli bir döndürme aşamalarında millet. Ben dimdik. Hadi bakalım 170'i göremedik. 170'i görürsek güzel. Öylesine bir rota çizdim. Hadi bakalım. Ao.
Turn left.
Tam döneceğiz anladık. Sal beni. Ana kamyon yok gibi lan. Kamyon yok gibi. Hı, arkaya bakınca. Aracı paramparça ettim. Dön ya da dönme, gir. Gir, kim uğraşacak? Of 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 of. Turn left yok, turn left. Ben döndüm zaten. Oo, yola git tekrar. <laughs> Güzel. Anam dön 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 dön. Hemen dışarıya alalım şeyimizi. Aracımızı. Bakalım çok bir hasar almamış ya. <gasps> Bakayım. Şimdi hasar almış o. Araç orada kaldı. Hadi. Uy, 0'a 0 geçtim. Arkaya bakarken. Güzel. <gasps> Anam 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 anam. Eve çarpmayalım da. Ev yok değil mi buralarda? Yok, tamam. Ama ağaç var. Oy, yine 0 geçtim ha. Aha, yine çarptım diyecektim. Çarptım bu sefer. Çaktırma. <laughs> Çaktırmayın. Öne bakıyorum arada. Tamam, önümüzde araç yok. Bas. Oy, sıyırdı. Bu ne? Eliminato. Çuv. Gitti. Çekil, ben dönmeyeceğim belki. Belki ben dönmek istemiyorum. Canım dönmek istemiyor. Ne yapacaksın? Zorla mı döndüreceksin? Yok öyle. Haydi görüşürüz. Aa, şuranın içinde bitireceğim. Güzel ses. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkürler. Like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.